Buyurun. Aziz milletim, değerli basın mensupları, yeni yılın ilk kabine toplantısının ardından sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Geçmiş yıl başlarından farklı olarak bu yıl sadece yeni bir seneye girmekle kalmadık. Cumhuriyetimizin ilk asrını tamamlayıp yeni yüzyılına girdiğimiz kritik bir yıl dönümünün coşkusunu da yaşadık. Yaklaşık on üç yıldır her konuşmamızda, her çalışmamızda, her adımımızda heyecanla ifade ettiğimiz iki bin yirmi üçe kavuştuk. Milli mücadeleyi zafere ulaştırıp bin yıllık vatanımız Anadolu'daki yeni devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmamızın üzerinden geçen bir asırda acı tatlı pek çok tecrübe edindik. Kimi dönemleri yaşanan zulümlerin, baskıların, acıların, dökülen gözyaşlarının burukluğuyla, kimi dönemleri de güçlenen umutlarımızla, bilenen azmimizle, artan cesaretimizle hatırladık. Sadece yirmi yılımızda yaşadıklarımız dahi vatanımızdaki bin yıllık, son devletimizdeki bir asırlık serencamımızın özeti gibidir. Biz de Cumhuriyetimizin yeni yüzyılının müjdecisi iki bin yirmi üçü Türkiye yüzyılı vizyonumuzla karşılamak için aylar öncesinden hazırlıklara başladık. Bilhassa son dönemde ülkemizin önünde içeride ve dışarıda çözülmemiş hiçbir mesele bırakmama azmimizin gerisinde Cumhuriyetimizin yeni yüzyılına güçlü bir başlangıç yapma gayesi vardır. Her kabine toplantımızın yazılı olmayan ilk gündem maddesi, her faaliyetimizin adı konulmamış amacı, gönül ve zihin dünyamızın yegane meşgale konusu budur. Son kabine toplantımızdan bugüne gerçekleştirdiğimiz her çalışmada bu hedefe yöneliktir. Geçtiğimiz yıl son kabine toplantısının ardından yirmi sekiz Aralık'ta yeni emeklilik düzenlemesinin müjdesini kamuoyumuzla paylaştık. Emeklilikte yaşa takılanlar olarak bilinen milyonlarca vatandaşımızın uzun yıllardır dile getirilen sorunlarını herhangi bir sınırlamaya gitmeksizin çözüme kavuşturacak çalışmayı yakında meclisimizin takdirine sunuyoruz.
Aynı gün TÜBA ve TÜBİTAK ödül törenleri vesilesiyle bilim insanlarımızla bir araya geldik. Gençlerimizin istihdamına katkı sağlamak amacıyla altı bakanlığımızın ortak çalışmasıyla başlattığımız bir milyon yazılımcı projemizin ilk etabını yirmi dokuz Aralık'ta hedefinin üzerinde bir gerçekleşmeyle tamamladık. Halen devam eden ilgi sebebiyle programları daha da güçlendirerek bu projeyi sürdürme kararı aldık. Yılın son cuma gününde Türkiye İlahiyatçılar Derneği'nin gençlik buluşmasında ülkemizin dört bir yanından kardeşlerimizle hasbihal etme imkanı bulduk. Yeni yılın ilk iş gününü anlamına uygun şekilde iki bin yirmi iki ihracat rakamlarını açıkladığımız bir törenle karşıladık. Tarihimizin en yüksek ihracat rakamı olan iki yüz elli dört virgül iki milyar dolarlık başarı için tüm sanayicilerimizi, üreticilerimizi, ihracatçılarımızı tekrar tebrik ediyorum. Son yirmi yılda yedi kat artırdığımız ihracatımızda geldiğimiz seviyeyi önemsiyor ama yeterli bulmuyoruz. Bunun için önümüzdeki dönemde yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazlayla ülkemizi büyütme hedefimize daha sıkı sarılacak, daha çok çalışacak, İnşallah daha büyük başarıların müjdesini milletimize vereceğiz. Salı günü sözleşmeliden kadroya geçen kardeşlerimizle buluşmamızda yeni yılın memur ve emekli maaş artışlarının ilk etabını da açıkladık. Yüzde yirmi beş olarak açıkladığımız bu artış içimize sinmediği için ilgili bakanlarımıza başka alanlardan fedakarlık yaparak bu oranı artırma yönünde çalışmalarını süratle neticelendirme talimatı verdik. Çarşamba günkü meclis grubu toplantımızda memur ve emekli maaş artış oranını yüzde otuza yükselttiğimizin müjdesini milletimize duyurduk. Aynı günün akşamında Anadolu Medya Ödülleri vesilesiyle medyamızın kıymetli temsilcileriyle bir araya geldik. Cuma günü Ziraat Bankamızın tarım kesimine yönelik çalışmalarını değerlendirdiğimiz ve yeni kredi imkanlarının haberini paylaştığımız bir programda çiftçilerimizle buluştuk. Cumartesi günü Antalya'da Kumluca ve Manavgat'ı da içeren bir dizi programa katılarak hem Antalyalı kardeşlerimizle hasret giderdik hem de yangın ve sel afetleri sonrasında kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi tekrar ilettik.